Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde tartmayla ilgili problem çözümleri yapacağız. Hadi başlayalım. Problemleri dikkatlice okuyarak çözümlerini yapalım çocuklar. Yiğit yirmi sekiz kilogram, kardeşi Ceylin on iki kilogramdır. Yiğit, Ceylin'den kaç kilogram daha ağırdır? Evet, görüyorsunuz. Yiğit yirmi sekiz kilogram, bu da kardeşi Ceylin. Evet, Ceylin daha küçük. Yiğit ise abi, değil mi çocuklar? Evet, kardeşlerimize iyi davranıyoruz değil mi? Onu da biliyoruz artık yani. Evet, Yiğit yirmi sekiz kilogram. O zaman ne yapıyoruz? Yiğit'le Ceylin'in farkını buluyoruz değil mi çocuklar? Çünkü bizden istenen Ceylin'den kaç kilogram daha ağırdır abisi. O zaman farkını bulmamız gerekiyor elbette. Ne yapacağız? yirmi sekiz kilogramdan, yani Yiğit'in kütlesinden Ceylin'in kütlesini çıkarıyoruz. Ceylin ne kadardı? on iki kilogram. Evet, çıkaralım o zaman. sekizden iki çıkarsa altı kalır değil mi çocuklar? Evet, altı kalır yazıyoruz. ikiden bir çıkarsa bir kalır. Ve Ceylin Yiğit'ten on altı kilogram daha hafif. Böyle olunca ne oluyor? Yiğit de tabii ki Ceylin'den on altı kilogram daha ağır olmuş oluyor değil mi? O zaman yanına ne yapacağız? Kilogram ağır. Probleme göre cevap veriyoruz çocuklar. Problemde Yiğit Ceylin'den kaç kilogram daha ağırdır diyor. O zaman ağır ifadesini kullanıyoruz. Evet, devam edelim bakalım. Bir manavda bulunan otuz altı kilogram portakalın çeyreği çürümüştür. Kalan portakalın on dokuz kilogramı satıldığına göre manavda kaç kilogram portakal kalmıştır? Evet çocuklar, biliyorsunuz meyveler uzun süre bekletildiklerinde, tüketilmediklerinde ne yaparlar? Çürürler. Çürüme olur onlarda. Bu doğal bir şeydir. Geride kalanlar ise sağlam kalırlar. Portakal ne kadar? otuz altı kilogram. Ne kadarı çürümüş? Çeyreği. Çocuklar, bir çeyreğin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Çeyrek bütünün dört parçasından birisi demek. O zaman önce çürüyen portakalların sayısını bulmamız gerekiyor. Çürüyen portakal ne kadar? Önce onu bulacağız. Kalan portakalı bulmamız gerekiyor sonra. Sonra da kalandan satılanı bulmamız gerekiyor. Evet, çok işimiz var değil mi çocuklar? Yani bir işlemle bunu yapamıyoruz. Önce, önce yapacağımız işlem çeyreğini bulmak. Çeyreğini bulmak için yapacağımız işlem ise bölmek. Kaça böleceğiz? Bir bütünde dört çeyrek olduğu için dörde bölmemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz? otuz altıyı dörde bölüyoruz. Evet, otuz altı kilogram ya. otuz altı kilogram olduğu için otuz altıyı dörde bölüyoruz. Bölen sayı dört. Evet, otuz altının içinde kaç tane dört vardır? Sayarsak kaç tane dört olur çocuklar? Tabii ki dokuz tane. Evet, dokuz kere dört, otuz altı. Yazıyoruz otuz altı kilogramı da. Şimdi çıkarıyoruz değil mi? altıdan altı çıktı, sıfır kalır. üçten üç çıktı, yine sıfır kalır. Evet, biz şimdi neyi bulduk? Biz çürüyenleri bulduk. Evet, buraya yazıyoruz şimdi. Çürüyen. Evet, çürüdü de diyebiliriz. Evet, bu çürüdü. Şimdi yapmamız gereken nedir? Kalan portakalları, yani sağlam kalanları bulmamız gerekiyor. O zaman ne yapacağız? otuz altı kilogramdan, yani portakalların tamamından çürüyenleri çıkaracağız. Çürüyeni bulduk ya, şimdi çürüyeni çıkaracağız. Evet, otuz altıdan ne yapıyoruz? dokuzu çıkarıyoruz. Çünkü dokuz kilogram çürümüş. Evet, otuz altıdan dokuzu çıkardığımızda ne oluyor bakalım. altıdan dokuz çıkarsa yedi kalır değil mi çocuklar? Evet, buraya yazıyoruz. Birler basamağına yedi yazdık. Ve burada iki kalmıştı. ikiyi yazdığımızda yirmi yedi kilogram sağlam portakal değil mi? Bunu da ne yazıyoruz? Sağlamlar yazıyoruz. Evet, kilogram sağlam. Evet. Şimdi kalan portakallardan ne yapmışlar? on dokuz kilogramını satmışlar. Kalan portakal ne kadardı sağlam olanlar? yirmi yedi kilogram. yirmi yedi kilogramdan on dokuz kilogramı satılmış. Kalan portakal kaç tane? Onu bulmamız gerekiyor. Ne yapacağız şimdi? yirmi yedi kilogramdan on dokuz kilogramı çıkaracağız değil mi çocuklar? Evet, on dokuz kilogramı çıkarıyoruz. yirmi yediden on dokuzu çıkarmamız gerekiyor. Evet, ne yapalım? yediden dokuz çıkmaz. onluk aldık. on yediden dokuz çıkarsa sekiz kalır. Yazıyoruz sekizimizi.
bir kalmıştı onluklarda. Birden bir çıkarsa sıfır kalır. Evet, kaç kilogram kalırmış çocuklar? sekiz kilogram kalır diyoruz. Evet, sekiz kilogram kalır. Böylece bu problemi de ne yaptık? Çözmüş olduk. Çocuklar problemleri iyi okuyup ne yapacağımızı anlarsak her zaman sonuca daha kolay gideriz. Evet, bakalım bu defa Demir'in seksen lirası vardı. Kilogramı yirmi dört lira olan fındıktan iki kilogram aldı. Demir'in kaç lirası kalır? Evet, Demir'in parası var, seksen lirası var. Çizdim altını. Ve kilogramı yirmi dört lira olan fındıktan iki kilogram alıyor. Bakın bunun altını da çiziyorum ve bunun altını da çiziyorum bakın. Evet. Demir'in kaç lirası kalır? Çocuklar bir kilogramı yirmi dört lira olan fındıktan iki kilogram alırsa önce Demir kaç lira verir onu bulmamız gerekiyor değil mi? O zaman yapmamız gereken işlem nedir? Evet, yirmi dört ile ikiyi çarpacağız. Çünkü iki tane yirmi dört demektir değil mi? Evet, ne yapıyoruz? yirmi dördü. Bunu toplama işlemi de yapabiliriz elbette. Ama çarpmayı öğrendikten sonra artık ritmik toplama yap gereken işlemlerde, yani aynı sayının toplanması gereken işlemlerde biz ne yapıyoruz? Çarpma işlemini kullanıyoruz. Evet. iki kere dört sekiz yapar. sekizi yazıyoruz. iki kere iki dört yapar. Evet, bulduk. Şimdi Demir fındıktan iki kilogram aldığında kırk sekiz lira verir çocuklar. Evet, kırk sekiz lira ödemelidir. Öder diyelim biz buna. kırk sekiz lira öder. Peki geriye kaç lirası kalır? Onu bulmak için ne yapacağız? O zaman yapmamız gereken seksen liradan kırk sekiz lirayı çıkarmak değil mi çocuklar? Evet, seksen liradan kırk sekiz lirayı çıkarmamız gerekiyor. Hemen bunu da yapalım. Sıfırdan sekiz çıkmaz. ondan sekiz çıkarsa iki kalır. ikiyi hemen yazıyoruz burada. yedi kalmıştı. yediden dört çıkarsa üç kalır. Evet çocuklar, böylece ne yaptık? Demir'in kalan parasını bulduk. Birim olarak ne yazıyoruz? Para birimimiz neydi bizim? Lira değil mi? Evet, zaten problemimizde de lira olarak yer alıyor. Evet, lirası kalır diyoruz. Bunu probleme göre cevabını da verelim. Evet. Böylece ne yaptık? Alışverişimizi de yaptık. Paramızın üstü bile var değil mi çocuklar? Evet. Üstü nedir? Kalan parası paranın üstüdür aynı zamanda. Devam edelim çocuklar.
Evet, Çınar'ın kütlesi otuz beş kilogram. Çınar tahterevalliye bindiğinde karşısına kuzeni Derin oturuyor. Evet, görüyorsunuz bu Çınar, bu da kuzen Derin. Derin'in kütlesi yirmi kilogram olduğuna göre tahterevallinin dengede olabilmesi için Derin'in yanına kaç kilogramlık bir kütle konması gerekir? Evet çocuklar, şimdi bunun denge olayını daha önceden biliyoruz değil mi? Denge demek eşit demek. Yani iki tarafın eşit olması demek. Çınar'ın kütlesi otuz beş kilogram, Derin'in kütlesi ise yirmi kilogram. O zaman Derin'in yanına kaç kilogram gelirse otuz beş olur. Bunu bulmamız gerekiyor değil mi? Bakın otuz beş kilogram Çınar'ın kütlesi. Altını çizelim. Derin'in kütlesi de yirmi kilogram. Bizden istenen ne? Dengede olabilmesi. Bakın bu önemli bir bilgi çocuklar. Dengede olabilmesi için. Denge demek eşit demek. Bundan bahsettik. Şimdi yapmamız gereken işlem nedir? Tabii ki Çınar'la Derin'in farkını bulmak. Evet, Çınar'ın kütlesini yazıyoruz. Çınar'ın kütlesi ne kadar çocuklar? Çınar'ın kütlesi otuz beş kilogram. Ne yapıyoruz? otuz beş kilogramı yazıyoruz. Derinin kütlesi ne kadar? yirmi kilogram. yirmi kilogramı da yazıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz değil mi? beşten sıfır çıkarsa beş kalır. Yazıyoruz. üçten iki çıkarsa bir kalır. Evet, şuraya yazıyoruz. bir kalır. Ne yapacağız şimdi biz? Buraya bir de ne yapacağız? Kilogram. Değil mi? Bunu yazıyoruz ve diyoruz ki evet, Derin'in yanına on beş kilogramlık bir kütle konması gerekir. Evet. Evet, on beş kilogram gerekir. Gerekir yazalım sadece çocuklar. Böylece daha hızlı olmuş oluruz. Evet. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi problemleri çözmek çok eğlenceli değil mi? Bakın bu arkadaşlarımız parka gitmişler. Parkta ne güzel eğleniyorlar kuzeniyle birlikte. Evet, devam edelim. Yine arkadaşlarımız var. Mert otuz üç kilogramdır. Kardeşi İrem Mert'ten on beş kilogram daha hafiftir. İki kardeşin kütlelerinin toplamı kaç kilogramdır? Evet. Şimdi burada önce biz ne yapmamız gerekir onu bilmemiz lazım. Bunun için de verilenleri ne yapalım? Belirleyelim. Mert otuz üç kilogram, İrem Mert'ten on beş kilogram daha hafif. Yani biz Mert'in kütlesini biliyoruz ama İrem'in kütlesini bilmiyoruz. Evet, tatlı İrem'in kütlesini bilmiyoruz. Ne yapacağız o zaman biz şimdi? İrem'in kütlesini bulmamız gerekiyor. Peki bunun için bize ipucu verilmiş mi? Bulabilir miyiz? Evet, bir bilgi verilmiş. Ondan yararlanıyoruz. İrem Mert'ten on beş kilogram hafifmiş. Hafif demek ne demek? Az demek. O zaman ne yapacağız? Hemen Mert'in kütlesinden on beşi çıkaracağız. Böylece ne yapacağız? İrem'in kütlesini bulacağız. Hemen yapalım bunu biz şimdi. Hemen İremciğin kütlesini bulalım. Evet, otuz üç kilogram Mert abisi ve İrem ondan on beş kilogram daha hafif, yani az. O zaman hemen işlem. Evet, üçten beş çıkmaz. Onluklardan bir onluk aldığımızda on üç yapar. on üçten beş çıkarsa sekiz kalır değil mi çocuklar? Burada iki kalmıştı. ikiden bir çıkarsa bir kalır. Evet, şimdi biz İrem'in kütlesini bulduk. Evet, İremciğim ne kadarmış? on sekiz kilogrammış. Bunun yanına İrem diye de yazalım değil mi çocuklar? Karışmasın. Evet, İrem. Yapmamız gereken ne şimdi? Bize diyor ki bu kardeşlerin kütlelerinin toplamı ne kadar? O zaman toplamı dediğine göre İrem'i de öğrendik. Mert'i zaten bize vermişti. Mert'le İrem'in kütlesini topluyoruz. otuz üç ile otuz üç Mert'ti. Mert, İrem'inki de on sekiz. Ne yapıyoruz? Topluyoruz. sekiz, üç daha kaç yapar çocuklar? on bir yapar. on birin birini yazıyoruz. Yazdık. Elde bir onluk var. üç, bir daha dört. Bir de elde onluğumuz vardı. beş. elli bir kilogram olacak değil mi çocuklar? elli bir kilogram birimini de yazmamız gerekiyor. Evet, elli bir kilogram nedir? Kütlelerinin toplamıdır. Evet. Evet çocuklar, böylece kütleyle ilgili problemler çözdük. Arkadaşlarımızı tanıdık değil mi? Evet. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere çocuklar.